Evet arkadaşlar, sormuş olduğunuz olaylardan biri de nasıl vote vereceğiz, nasıl item alacağız gibi sorular geliyor. Bunlara yönelik bir video hazırlıyorum şimdi size. İlk önce siteye giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Siteye giriş yaptıktan sonra <clears throat> burada menülerimiz var arkadaşlar. İşte account paneli gibisinden. Burada Vote Reward var arkadaşlar. Tekrar gösterelim. Burada çanta simgesine tıklıyoruz burada. Vote Reward var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane vote verebileceğimiz sayfamız var. Birincisine tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfada kod istemiyor. Direkt buna bastığımız zaman vote'yi vermiş oluyoruz. Bunları vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hem siz kazanacaksınız hem server kazanacak. Burada top 100 sayfamız var. Buraya geliyoruz. Burada mesela görüyorsunuz. Molineux virgül XT Maye. Bunları doğru yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Doğru yazmazsak votemiz işlemiyor. Burada da votemizi verdik. Kapatalım. Game Cities Top 100 var. Bunu da aynı şekilde veriyoruz. Burada mesela okuyamadınız. Şuradaki resme, şuradaki yenile butonuna bastığınız zaman yeni yazı çıkacaktır. Waterit ona yazıyor burada da. Bunu da verdik. Bunları doğru şekilde vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Hepsini tek tek yazıyoruz. Bunu da vermiş bulunduk. Ultimate Top 100 sayfamızı verelim bir de votemizi. Burada da kod istemiyor arkadaşlar. Direkt Yes'e tıkladığımız zaman vote'yi vermiş oluyoruz. Vote işlemimiz bu kadar. Bunları doğru vermeniz sizin yararınıza. Yılbaşına 6 ayda bir eventımız sonuçlanıyor arkadaşlar. 6 ayda bir en çok vote veren şahsa, en çok vote veren account ismine full donate set hediye ediyor adminimiz. Oyunumuzun başladığından beri sürekli devam eden bir oyundur. Sürekli devam ediyor bu eventımız. Kodları doğru vermeniz sizin için yararlı, bizim için de yararlı. Siz donate kazanma şansınız var, bizim de player kazanma şansınız var. Ne kadar çok player'ı istersek arkadaşlar, ne kadar çok vote verirsek o kadar çok player gelir. Rank sayımızın yükselmesi gerekiyor. Bir de hazır videoya başlamışken item yaratmayı göstereyim ben size. Kredimizi verdik mesela. Şu an benim sayfamızı yenileyelim. Bakalım kaç kredimiz var.
Şu an 1060 kredim var. Buradan çekiç simgesi var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Burada Create Items yazıyor. Create Items'te burada kasanızda, şu oyundaki kasanız arkadaşlar. Kasanızda alacağınız item şu kırmızıyla çizilmiş noktaya gelmiş olacak. Eğer bu kadar yer varsa kasanızda alacağınız itemi koyabilmek için Yes, I have enough space yazısına tıklıyoruz. Buradan istediğimiz misal sword almak istiyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Lightning Sword mesela. Buradan skill'i, luck'ı, life'ını, level, Jewel of Life buradan basabiliyorsunuz. Level'ini maksimum 13'e kadar çıkarabiliyorsunuz. Burada harmony özellik basabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz özelliğe basabilirsiniz. Ben bunu bastım şimdi. İsterseniz Ancient item nasıl alırız diyorsunuz. Zaten burada itemi seçtikten sonra Ancient item özellik ekleme şekli var. Bir de Excellent özellik isterseniz var. Excellent'ta maksimum 2 özellik seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Silahlarda Excellent Damage ve Increased Damage var. Bunlar en gerekli olan özelliklerdir. Get item'e bastığımız zaman kasamızda olacaktır. Benim bu iteme ihtiyacım yok. O yüzden almıyorum şimdi. Kasamda yer yok çünkü. Umarım açıklayıcı ve net bir şekilde anlatmışımdır. Başka bir isteğiniz olursa tekrar yine Facebook'taki www.facebook.com/adanamus6 sayfasından istek ve önerilerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz başka bir şey varsa tekrar video olarak anlatırım. Umarım işe yaramıştır anlattıklarım. Görüşmek üzere.